Conor McGregor, Khabib Nurmagomedov'a öyle bir yüklendi ki ağzına geleni söyledi diyebiliriz. Üstelik bazı konularda haksız da sayılmaz. Şimdi burada açıklığa kavuşturulması gereken bir konu var. Bana göre bu sosyal medya işlerini Khabib yönetmiyor. Çünkü bu tamamen bir NFT işi ve Khabib'in bu konudan hiç ama hiç anlamadığı da ortada. Büyük ihtimalle Twitter hesabını bile kendisi kullanmıyor. Neden böyle düşündüğümü birazdan açıklayacağım. Ama yine de işin bir kısmında onun da sorumluluğu var. Çünkü ortadaki para çok büyük. Tahminlere göre 24 saat içinde yaklaşık 4 milyon dolar gelir elde edildi ve olay tam da bu noktada patladı. Conor McGregor da bu fırsatı fazlasıyla kullandı. Gazetelerin yazdığına göre Khabib papak NFT'leri satarak 24 saatte yaklaşık 4,5 milyon dolar kazandı. Fakat buradaki problem şu. Evet, isteyen NFT alır, istemeyen almaz. Bu doğru. Bazıları için NFT tam bir dolandırıcılık, bazıları için değil. Sorun şu ki iddiaya göre sosyal medyadan kaldırılan videoda Khabib babasıyla birlikte görünüyordu ve bu dijital papakların kültürel bir deneyim, bir gelenek olduğunu anlatıyordu. Ama sonuçta bunlar gerçek değil, dijital. Eğer Khabib bu parayı gerçek papak satarak kazansaydı çoğu insan bir tane alırdı. Çünkü böyle şeyler hediye olarak video çekmek için ya da doğum günü şakası için alınabilir. Ama dijital olunca iş değişiyor. Yine de isteyen parasını verir. Bu onun bileceği iş. Asıl mesele Khabib'in bu işten kazandığı para ortaya çıkınca eleştirilerin patlaması. Sonrasında Conor McGregor da ateşin üzerine benzin döktü. Attığı tweet aynen şöyle. Dürüst olmak gerekirse iyi adam Khabib'in ölmüş babasının adını ve Dağıstan kültürünü kullanıp hayranlarını kandırarak dijital NFT'ler satmış olmasına inanmıyorum. Her şey satıldıktan sonra da tüm içerikleri silip hayranlarını ortada bırakması. Hiç mi hiç ihtimal vermiyorum. Yani Conor bir bombayı attı ve çekildi. Ama görünene göre McGregor yalan söylemiyor. Çünkü tüm sürece bakınca olay gerçekten tam da Conor'ın anlattığı gibi. Ben yine de bizzat Khabib'in bu işin içinde olduğuna inanmıyorum. Çünkü Khabib'in böyle bir NFT projesini tek başına planlayabileceğine ihtimal vermiyorum. Bana göre bu iş Ali Abdelaziz ile çok daha ilgili. Muhtemelen Khabib'in birçok sporcunun sosyal medya hesaplarını Amerika'da kurulu ekipler yönetiyor ve Ali Abdelaziz bu işlerin çoğunun başında. Khabib'in NFT tartışmasına verdiği yanıt ise daha da tuhaftı. Üstelik o paylaşım şu an silinmiş durumda. Twitter hesabına baktığımızda gönderi yazar tarafından silindi diyor. Khabib'in paylaştığı iddia edilen yanıt şöyleydi. Tamamen yalancısın. O gece seni yok ettikten sonra ismimi karalamaya çalışıyorsun ama başaramayacaksın. Sonrasında şöyle devam ediyor. İyi insanlar asla bunu yapmaz. Dijital, zaman içinde değer kazanan özel hediyeler yaratır ve bunları arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Bu ifadelerin Khabib'e ait olmadığı çok açık. Zaman içinde değer kazanan dijital hediyeler, arkadaşlarınla paylaşabileceğin özel deneyimler. Bunlar Khabib'in yazacağı cümleler değil. Aynı şekilde şu kısımda çok yapay duruyor. Papak Dağıstan'ın kültürünü ve geleneğini temsil eden bir hediyedir. Bunları yalnızca Telegram'da bulabilirsiniz. Dünyanın en iyi mesajlaşma platformu. Bu resmen reklam metni gibi. Khabib'in böyle bir tanıtım yazması imkansız gibi bir şey. Sonra Conor yine karşılık verdi. Hediye dediğin şey hediye olur. Sen bunu satıyorsun. 4,5 Milyon dolar kazanıp sonra bunun hediye olduğunu mu söylüyorsun? Bu nasıl hediye? Bu noktada Khabib'in tarafının tartışmayı kazanma şansı yok. Çünkü dijital bir ürün satıyorsun, milyonlarca dolar kazanıyorsun. Sonra tüm içeriği siliyorsun. Buna hediye ediyorsun. Bu savunulacak bir durum değil. Eğer içerikleri silmeseydi kimse bu kadar yüklenmezdi. Evet, ben bunu sattım, arkasındayım diyebilirdi. Ama içerikler silinince işler değişti ve eleştiriler haklı olarak büyüdü. Eğer sen bütün paylaşımları az önce okuduğum o tweet dahil silersen bu bana hiç doğru gelmiyor. Conor McGregor da bunun üzerine tekrar yüklenip şöyle bir tweet attı. Gerçekten çok yazık. Babanın adına düşen büyük bir leke bu. Conor burada tam olarak yaraya tuz basıyor. Devamında şöyle diyor. Hayranlarını, babanın kültürünü ve memleketini kullanarak dolandırmak çok zayıf bir davranış. Babanın planları şimdi babanın dolandırıcılığı oldu. Bu tweetin sonuna da üzgün emoji ekledi. Ardından Conor başka bir noktaya daha değindi. İslam Makhachev'in babasını onurlandırma şekli. Twitter'da İslam'ın iki kemerle babasının omzuna koyduğu fotoğrafı ekleyip şöyle yazdı. Dünya üzerinde çok az insan babasına iki dünya şampiyonluğu kemerini verebilir. Conor burada hem kendisini hem İslam Makhachev'i örnek göstererek Khabib'e mesaj veriyor. Sen hiç iki kemer sahibi olmadın. Bir başka gönderide de Khabib'e babasının mirasının bu NFT işiyle ayaklar altına alındığını ima ediyor. Bence Khabib ne olduğunu tam anlamadan bu işin içine girdi. Ona muhtemelen şöyle dendi. Bak böyle bir iş yapacağız. Senin sosyal medya hesaplarını kullanacağız. Çok para gelecek. Sana da bir miktar verilecek. O da muhtemelen tamam sorun yok yapın dedi. Bana göre olay tam olarak bu. Bu konuda yanılıyor olabiliriz. Khabib'in karakteri böyle bir dolandırıcılık işine el vermez. Hataları vardır, doğruları vardır. Ama böyle bir ticarete bilinçli olarak girmez. Sorun şu ki o neye imza attığını tam olarak anlamadı. Ali Abdelaziz ve ekibi böyle bir iş planladı. Khabib'in hesaplarını kullanarak duyurdular. Khabib de tamam yayınlayın dedi. Hepsi bu. İşin içinde para var diye muhtemelen çok da sorgulamadı. Conor McGregor söylediği şeylerin bir kısmında haklı. Khabib'in babasının mirası NFT satmak için kullanılıyorsa ben olsam gerçekten çok sinirlenirdim. Belki Khabib de buna sinirlenmiştir. Bunu bilmiyoruz. Ama yine de Khabib'in babasının mirasının bu sebeple lekeleneceğini düşünmüyorum. Adamın mirası Dağıstan'daki spor okullarında, yetiştirdiği şampiyonlarda, İslam Makhachev'in hala kemeri taşımasında. Yani bu olay uzun vadede bir şey bozmaz. Ama Conor'ın söylediği çoğu şey mantıklı. Ve evet, şunu kabul etmek gerek. NFT işinden sonra tüm içerikleri silmek olayı kötü gösteriyor. Daha sonra Khabib adına paylaşıldığı söylenen o tweet ortaya çıktı. Ama o tweette yazanlar kesinlikle Khabib'in tarzı değil. En iyi mesajlaşma platformu Telegram, gerçek zamanlı değer kazanan dijital hediyeler. Bunlar düpedüz reklam cümleleri. Khabib böyle bir şey yazmaz. Asıl sorun şu, eğer sattığın şeye güveniyorsan neden tweetleri siliyorsun?
Silmek, yanlış yaptık sinyalidir. Bence bu tartışmayı Conor McGregor kazandı. Çünkü Khabib açık bir şey söylemedi, içerikler silindi, savunma zayıftı ve NFT işi baştan şüpheliydi. Conor'ın sözleri tamamen doğru değil ama büyük kısmı doğru. Eğer Khabib haklı olsaydı paylaşımlar silinmezdi. İnsanların çoğu da bu işe olumsuz bakıyor. Khabib'in McGregor'la tartışmaya girmesi de zaten hata. Çünkü Conor sosyal medya tartışmalarının şampiyonu. Kimsenin, özellikle de Khabib'in böyle bir kavganın içine girmemesi lazım. Ben Khabib'i Conor'dan daha çok severim ama bu konuda Conor'a haksız diyemem. Gerçekler ortada. Görünen o ki Conor Khabib arasındaki bu NFT tartışması daha çok su kaldıracak. Olayın perde arkasında kim var? Gerçekten ne yaşandı? Gerçeği zaman gösterecek. Ama ortada kesin bir şey var. Bu işte herkesin konuşacak sözü var. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Khabib gerçekten kandırıldı mı? Yoksa bilerek mi bu işin içinde yer aldı? Yoksa Conor yine kendine has tarzıyla haklı olduğu noktaları mı vuruyor? Görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz detaylı analizleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Don't let that smelly rat put that hat on your head, Joe. The smell of that.
First of all, I want to say Alhamdulillah, God give me everything. Alhamdulillah, I know you got this, they don't like this. Alhamdulillah, tomorrow night I'm gonna smash your boy, guys.